Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yeni mekanımıza girişi yapmış bulunmaktayım arkadaşlar. Hop geldim. Allah, orada bir silah var. Ver ver ver. Silahı ben aldım. Tamam, o öldü. Aa, Barış. Barış. Ah be. Şu an çok üzüldüm ya. Gerçekten çok üzüldüm. Ya abi. Ah be. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şurada böyle sandıklarımız var. Hemen konuyu değiştirme hızım. Burada şöyle sandıklarımız var arkadaşlar. Şu sandıklardan böyle işaret fişeği mi? İlk defa görüyorum şu an işaret fişeği verdiğini. Oha! Normalde silah veriyordu arkadaşlar. Kancayı vesaireyi buradan bulabiliyordunuz. Biri geldi. Kim geri geldi? Bak gelmeyin öyle he. Bozuşuruz, ben size söyleyeyim. Bak harbiden bozuşuruz. Şöyle bir bomba fake'i verdim. Şöyle bir attım. Şimdik. Selamun aleyküm. Sen yeri gelmişsin. Şimdi 3. doğum hakkını da kullanır. 3. doğum hakkında da geri gelir tekrar arkadaşımız. Çünkü üşenmiyor. Aa, orada da biri var. Dur, ona da oynayacağım. Şuradan bir çıkabilirsem tabii. Aa, burada da bir adam var. Selamun aleyküm. Kankam da gelsin. Allah! Ne yaptın, ne yaptın? Vallahi baygınlarımı da çektim. Hepsini de aldım. Adamları da aldım. Ben var ya kolsuzum ya. Kolsuzluğum tuttu. Adamı vuramayacağım zannettim. Vallahi vuramayacağım zannettim. Ama vurdum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar emülatörlerde tuşlar bozuk. Çalışmıyor yani. Adam akıllı bir şey yapamıyorsunuz. Kımıldayamıyorsunuz. Çok zor. Oynaması çok zor. Birkaç gün sonra tekrar güncelleme gelir, düzelir diye düşünüyorum ama şu an çok zor. Sabır ihsan eyliyorum. <laughs> Çıkaran arkadaşlara, video çıkaran arkadaşlara. Ben sabahtan beri delirdim. Gerçekten delirdim. O yüzden Barış'ı vurunca da çok üzüldüm. Umarım o da videosunu çıkartabilir diye düşünüyorum. Bir adam koşuyor hatta, onu da gördüm. Yakalayamadık. Yakalayamadık. Ağaçlar falan önümüze geldi. Ya bir tane dürbün bulamadım. Dürbün arıyorum, dürbün yok. Bir tane de kanca verseydi çok güzel olurdu ama kancayı da bulamadık. Ne yapacağız bilmiyorum. Adamlar ne taraftalar? Onu da göremedim. Şu adamların bir lootuna bakmak lazım. Kimse bize bakmıyorsa eğer. Belki kancaları vesairesi vardır. Kancası yok ama dürbünü var.
Adam geliyor. Çık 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 çık. Çıkamadık. Ama adam burada bir yerde. O, diğer arkadaşı da geliyor. Tamam, o baygın. Güzel oldu bu. Onu baydık. Allah. Şuradan bir çıkmam lazım. Tamam, çıktık. Çatıya doğru bir çıkışımı yapıyorum artık. Arkadaşını kurtaracak çünkü o. Oraya bir bombam var. Hop hop hop. Kız nereden sıkıyorsunuz? Neredeyse gidiyordum. Vallahi gidiyordum. Dur şunlara bir bomba çekeyim de öyle gideyim. Onları bir alayım. Aha da baygınımı çektim. İşte bunu istiyordum. Vallahi bunu istiyordum. En azından baygınım gelmiş oldu. Şu yukarıdaki adam da gerçekten ayıp etti. Nereden sıkıyor o ya? Çıkmışlar oraya sıkıyorlar. Bak çok ayıp ediyorsunuz ama. Zaten bu modda çok zorlanıyorum. Bir de oralara çıkarsanız sizi nasıl vuracağım? Bana bir söyler misiniz? Aha da gördüm. Bir headshot'ı var. O daha bakabilir mi? Sanmıyorum. Ama o adam o adam mıydı acaba? Aa yok yok, o başkası. O başkası. O arabayı aldı gidiyor. Diğeri de burada bir yerde hala. Dur bir bombam var. Allah, o da bomba atıyormuş. Yani şurada mı yoksa diğer tarafta mı anlayamadım. Yani sana da oynayacağım ama yeleğim çok hasarlı. Şu temiz bir yelek bulabilirsem sana da geleceğim. Hiç merak etme. Tamam şimdi gelebilirim işte sana. Şu canımı bir fullleyeyim. Aha o bana geliyor galiba. Vallahi o bana mı geliyor? Yok gelmiyor. Nerede? O bana gelmiyor ama ben ona gidebilirim arkadaşlar. Yani kardeş ne yapıyorsun? Aklımı aldın, aklımı aldın. Çık şuradan çık. Allah! Vallahi aklımı aldı. Tamam onu da aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Oyun bozuk da olsa, hiç açılmasa da biz o videoyu bugün çıkaracağız. Vallahi çıkaracağız. Çok sinir oldum. Tepelere atlayanlar var. Şurada bir kanca manca bulursam onlara da gitmeyi düşünüyorum ama kanca bulamadım hala. Arkadaşlar yukarıda botlar galiba birbirine vuruyor. Bot mu adam mı bilmiyorum. Ay adamlarmış, adamlarmış. Ama ben artık oraya doğru çıkacağım. Çünkü ne yaptıkları belli değil. Aha gördüm bir tanesini. Aldım onu. Seni bir çekelim. Sen orada çok ses yaptın artık. Artık yeter bence. Oy oy oy, burada kaç tane adam öldürmüşler bunlar. Siz ne yapıyorsunuz burada? Allah! Ne yapıyorlar? Yeni mi atladılar bunlar? Bot taklidi mi yapıyorlardı? Hainler! Hainsiniz.
Korktum ya. Vallahi korktum. Ben de diyorum ki bot muydu bunlar? Vallahi bot gibi sıktılar ya. Bu adamlar var ya moddan beter. Mod yine bir şekilde idare ediyoruz da bu adamları idare edemiyoruz arkadaşlar. Bu adamlara çözüm yok. Tamamdır. Bu adamda kanca varmış arkadaşlar. Kancayı da aldım. O ne? Ahmetciğim. Sen ne yapıyorsun? Aa, buraya çıkmasam onu görmüyordum. Aa, bizim fişeğimiz de var. Fişeğimizi atalım biz gidip en iyisi. Ama şurayı da açmak istedim diyecektim. Aşağıda da bir bot var. Onu da aldım. Tamamdır. Spreyler bir iyi gidiyor bir kötü gidiyor. Anlamadım arkadaşlar. Gerçekten bu moddan şikayetçiyim. Acilen emülatöre bir şekilde güncelleme gelmesi lazım. Bilmiyorum diğerlerinde öyle mi? Herkes de mi böyle? Ama ben de böyle. Bir tane daha güncelleme gelmesi lazım. Bazen çantayı açamıyorum. Alt tuşum çalışmıyor yani gözüm. Etrafa bakamıyorum. Niye böyle anlamadım. Bir şekilde çözülür umarım. Ben 12 kilimi aldım. Mis gibi burayı temizledik. Şimdi de gidiyorum. Şu 2x at, şunları at. İşe yaramazlar zaten.
I need a scope.
Yani artık gölge bıçağımız varken tavaya mı bakarız? Tek atıyor arkadaşlar. Katana gerçekten tek atıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ben artık gidiyorum. Şöyle Pochinki'ye doğru gideyim. Fişeğimi orada atayım. Adamlar da oraya gelsin. Hop geldim Pochinki'ye. Bir adamlar var mı ilk başta onu kontrol edeyim. Ondan sonracığıma ama burası kasıyor. Vallahi kasıyor. Kurtarmada mı birileri var? Gerçi artık bu saatten sonra kimse kurtarmada diyecektim. Duydum ses. Ses duydum. Ama kurtarmada değil sanırım. Buralarda bir yerlerde duydum o sesi. Neredesin? Aha da gördüm. Yoldan koşuyor. Aa, bunlar kaç kişiler? Biri baygın. O öldü. Bu kime sıkıyordu acaba? Bu birine sıkıyordu galiba orada. Ben oraya bir gideyim. Aa, birileri var. Kurtarmada ne işiniz var bu saatten sonra? Zaten alanlara atlasanız kurtarıyor. Niye böyle yapmışlar anlamadım. Aha da kurtarıyor arkadaşını. Tamam, onu aldım. Sıkıntı yok. Şimdik. Şuraya bir çıkışımı yapabilirsem. Vallahi çıktım. Seni bir alayım. Şimdik. Ön tarafta adamlar. Aa, baygın var. Şunu şuraya at. Şu baygını bir çekeyim. Hayır hayır. Tamam, o baygını da çektim. Bu adamlar da burada bir yerdeler ama ne yaptıklarını çözemedim. Aa, yanıyor. Yandı bir tanesi. Bir kişi miydi acaba? Vallahi bilemedim. Oynayacağım. Aa, bir kişi değil. Bir kişi değil. Bir kişi daha var. Vallahi var ya.
Gel kardeşim. Selamun aleyküm. Ne yapacağımı sapıttım. Tuşlar çalışmıyor ya. Bir o tuşa bastım, bir diğer tuşa bastım. Vallahi ne yapacağımı şaşırdım. Tamam, buradan da 1 vs 2'mizi attık. Çıkıyoruz. Diğer adama da bakayım. Diğer adamın lootunda belki güzel şeyler vardır. Fişeğimi atacaktım. Fişeğimi de atamadım. Unuttum. Oha, 18 kilimiz var ve daha 40 kişi var arkadaşlar. Ben en iyisi fişeği atayım güzel bir yerde. Ondan sonracığıma adamları bekleyeyim. Fişeği köprüde atacaktım. Adam var. Adam koşuyor. Hop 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 hop. Kardeşim sen nereye gidiyorsun? Ne bu çayır çimen geze geze? Vallahi adam çayır çimen geze geze gidiyor. Var mı senin kankaların falan? Galiba kimsesi yok buralarda. Ses yok çünkü. Ay ay ay, olmaz mı olmaz mı? Adam var. Dur dur dur, seni de alayım. Seni de bir alayım. Sen de bir gel. Hepiniz çayır çimen. Hop hop hop, arkadan sıkıyor. Arkadan adam sıkıyor. Nereden sıktığını göremedim. Tamam, kilimi en azından aldım. Kilim geldi, gördüm adamı da. Adamı da gördüm. Başka bir kankaları vesairesi var mı burada bir yerde? Konuşamıyorum. Heyecanlandım. Dur bak kankam, sakın vurayım deme. Seninle... Hop hop hop, nereye geçtin? Dur şu kayaya geçeyim, öyle daha rahat olacağım. Bu adam nereye geçmiş ya? Göremiyorum. Sesler de çok farklı yerlerden geliyor. Nereden sıkıyor bu? Vallahi ben göremiyorum. Siz şu an adamı görüyorsanız dakikasına yorumlara yazın arkadaşlar. Adam gözükmüyor. Ben mi körüm? Aa, şurada. Gördüm onu. Şimdi gördüm. Bunlar iki kişiler mi, bir kişi mi? Vallahi oynayacağım. Tek kişi miydi acaba? Bilemedim ki. Riske de atmak istemiyorum şu an. Hop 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 hop. Hayır hayır hayır. Allah, oyunun bug'ı beni kurtardı. Vallahi oyunun bug'ı beni kurtardı arkadaşlar. Daha ne isteyebilirim ki? Oraya uçacaktım, başka bir yere uçtum. İşte bundan bahsediyorum. Bu oyun bozuk. Anlatamıyorum. Vallahi bozuk. Çok değişik ya. Ay, gülsem mi ağlasam mı bilemedim. Dur, katanayı belki deneriz. Katana kalsın. Onu belki deneriz. Tamamdır. Burada da vallahi 1 vs 3'ümüzü attık. Mis gibi ya. Mis gibi. Daha ne olsun? Daha ne isterim ki? 21 kişi var. Ay, 21 kilimiz var. Daha bayağı bir lastiğimi almış. Bayağı bir adam var. 30 adam var. Şurada fişeği atacağım.
Bu arada bu da kanca böyle de uçuyor. İki kere bastığınızda böyle uçuyor arkadaşlar. Benim bu arada bir tane daha videom var. Onu da isterseniz sizinle paylaşabilirim arkadaşlar. O da ilk oynadığım video. Modun ilk geldiği zaman oynamıştım. Yani istiyorsanız paylaşırım. Yorumlara yazarsınız. Şurada ben fişeğimi atıyorum. Buraya adamlar gelsin. Ondan sonracığıma fightlayalım. Pusucuların ve rank kasanların modu olmuş diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim ama biraz çok zor. Biraz değil hatta bayağı zor. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani dörtlü takım olarak giriyorsanız zaten tabii ki çok kolay. Çok sarar oyun ama One Man Squad çekenler için bayağı zor arkadaşlar. Çok kastı. Adamlar mı geliyor? Vallahi çok kastı. Birileri geliyor galiba. Ama nereden geliyor? Çok kastı. Ben şu fişeğimi en iyisi alayım. Araba geldi. Tamam. Bir şey yok. Bir şey yok. Sakiniz. Bir şey yok. Bir şey yok. Adamları da alacağız buradan. Ay bunlar kaç kişiler? Bunlar kaç kişiler? Bir tanesi koşmaya başladı. Tamam. Birinin kilini çektik. Sıkıntı yok. Birini de aldık. Yine sıkıntı yok. Birini de aldık ve 1 ve 3'ümüzü yine attık. Ama bir tane daha adam var. Bir tane daha adam var. MK ile bir yerlerden sıkıyordu. Aa, baygın var. Tamam. Onu da ben aldım. Vallahi ben aldım. Başka var mı? Dur şuraya bir sis atacağım. Şu taraftan bir yerlerden bayıltıyorlardı birilerini ama. Aa, yok. Buradan. Kime sıkıyor acaba? Vallahi o da bayıldı. Resmen öyle bir atış yaptık ki. Biri mi var burada baygın? Nereye sıkıyor bu adam? İçeride biri var galiba. Tam anlayamadım. Ben şuraya şu adama doğru oynayacağım. Zaman kaybetmeden o kilidi almak için ona da oynayacağım. Bu adamın kankaları var mıydı acaba? Kurtardı mı? Göremedim de. Ne taraftaydılar bunlar? Şöyle bir gideyim. Aha da kurtardı. Selamun aleyküm. Aldım bunları da. Siz ne yapıyorsunuz burada? Söyleyin bana, ne yapıyorsunuz burada? Kaçabileceğinizi falan mı sandınız? MK'yı almış bir de tık tık sıkıyor. Famasımı alamadım oradan. Famasımı alamadım. Çok üzüldüm de. MK'yı alırım. AK yerine bence MK güzel oynanır diye düşünüyorum.
Fişeği de artık atabilirim. Fişeğin de bize bir yararı yok. 27 kill aldık arkadaşlar. 27 kill. Son 5 kişi kaldı. Şu ara adamların arabasını alayım. En iyisi alana doğru gideyim. Evet, alana girdim. Son 4 kişi kaldı. Onlar da neredeler? Hiçbir fikrim yok. Şimdi şu evlere doğru bir bakacağım. Açıkta kalmamaya çalışacağım arkadaşlar. Bu maçı kimseye vermek istemiyorum. O yüzden evlere doğru gitmem daha mantıklı olur. Arabayı da alayım gideyim hatta. Belki orada da adamlar olabilir diyecektim. Adam var. Adam var. Çatıya mı çıkmaya çalışıyor? Selamun aleyküm. Kardeşim. Almışsın kancayı tabii. Bu kancayı herkes mutlu oldu herhalde arkadaşlar. Vallahi bu kancayı çok özlemişiz. İyi ki tekrar getirdiler oyuna. En çok sevdiğim şeylerden biri de bu oldu. Aha da adam birini vurdu. Nerede? Drop'talar mı? Aa, adam o tarafta. Direkt oraya gitmem daha mantıklı olur gibi. Dur şuradan buggy'yi alayım. Onun diğerinin benzini yok çünkü. Bunun da tekerleği mi yok? Yo, var. Son bir kaldık. Son bir. Haydi bakalım. O da karşı tarafta. Katana ile vurmayı çok istiyorum ama riske atmak da istemiyorum. Adamın canını azaltıp belki o şekilde oynayabiliriz. Bir bakacağız artık. Burada mı adam yoksa karşı tepede miydi? Tam olarak anlayamadım da nerede olduğunu. Neyse şöyle bir bakacağız artık. Şu çatıya bir çıkayım. Ama bu beni tilt etti şu an. Tamam, geldik buraya. Nerede kapıştılar acaba bunlar? Burada bir yerdeydi adam. Şurada bir canavar kamyon durmuş. Burada bir yerde kapıştılar gibi duydum. Ama yanlış da duymuş olabilirim. Sağdan soldan her yerden gelebilir. Aa, gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Ya katana ile almak çok istiyorum ama vallahi bu oyunu vermeyeceğim. Verebilirim. Bilmiyorum. Bilemedim arkadaşlar. Katana ile denemek istiyorum. Bir deneyeceğim arkadaşlar. Denemekten zarar gelmez. Kaybedersem de sizin suçunuz. Sizin için yapıyorum çünkü. Vallahi sizin için yapıyorum. Kendim için değil. Şimdilik bu adam neredeydi? Burada bir yerdeydi. Hangi ağaca girdi o ya? Buradaki ağaçlardan birindeydi. Nereye kaçtın? Aa, gördüm. Gördüm adamı. Canını biraz azaltsam, sonra girsem. Tamam. Canını azalttım. Şöyle bir...
Vallahi kestim adamı. İşte bu kadar ya.
We're the best.
İşte bu kadar. Katana'yı da size göstermiş oldum arkadaşlar. Zafer dansımı da yapayım. Bu dansı da çok beğendim bu arada. Gerçekten hastası oldum bu modun şu an. Çok güzel maçlar gelecek diye inanıyorum. Umarım böyle devam eder. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum bu videoya. 29 kill. 3853 hasarımız var arkadaşlar ve winimizi aldık. Gerçekten çok mutluyum şu an çünkü sabahtan beri deniyorum. Bu modda imkansız gibi bir şey geliyordu bana. Son adamı öldürüşüm de sizin için. Videoyu beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.